Sevgili izleyiciler, gecenin son performansı hemen arkasından Yeşim ve Esra arasındaki rekabeti göreceğiz. Jürinin karşısına çıkacaklar. Bakalım bu gece kiminle vedalaşacağız? O son dakikalara yaklaşıyoruz. Ayrıca on bin lira yarışında da sonuca bakacağız. Bakalım jürinin verdiği puanlar sonucunda bu gece en yüksek puan alan, alan yarışmacımız kim olacak? Böylelikle on bin liranın sahibi de belirlemiş olacağız. Soruların cevaplarını bulmaya yaklaştığımız anlar. Şimdi son performansa gelirsek, saçlar, kostümler, aksesuarlar onlar olmazsa olmaz dedi. Sahne şovumu merak ediyorsanız galayı bekleyin dedi. Biz de bekledik ve merak ediyoruz. Dans konseptiyle bir kabareye konuk oluyoruz. Berna Öztürk podyumda.
Herren, Mesdames et Messieurs, ladies and gentlemen, I give you that international sensation, Fräulein Sally Bowles.
You have to understand the way I am, mein Herr. A tiger is a tiger, not a lamb, mein Herr. You'll never turn the vinegar to jam, mein Herr. So I do what I do. When I'm through, then I'm through, and I'm through. Toodaloo. Bye, bye, mein lieber Herr. Farewell, my lieber Herr. It was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I need the open air. You're better off without me, mein Herr. Don't dab your eye, mein Herr, or wonder why, mein Herr. I've always said that I was a rover. You mustn't knit your brow, you should have known by now. You've every cause to doubt me, mein Herr. The continent of Europe is so wide, mein Herr. Not only up and down, but side to side, mein Herr. I couldn't ever cross it if I'd tried, mein Herr. But I do what I can, inch by inch, step by step, mile by mile, man by man. Bye, bye, mein lieber Herr.
Mein lieber Herr, it was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I need the open air. You're better off without me, mein Herr. Don't dab your eye, mein Herr, or wonder why, mein Herr. I've always said that I was a rover. You mustn't knit your brows, you should have known by now. You'd every cause to doubt me, mein Herr. Bye-bye, mein lieber Herr, auf Wiedersehen, mein Herr. Es war sehr gut, mein Herr, und vorbei. Du kennst mich wohl, mein Herr, ach, lebe wohl, mein Herr. Du sollst mich nie mehr sehen, mein Herr. Bye-bye, mein lieber Herr. Vorbei. Du kennst mich wohl, mein Herr. And bye-bye, bye-bye, mein lieber Herr. Farewell, mein lieber Herr. It was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I need the open air. You're better off without me. You'll get on without me.
Wiedersehen, es war sehr gut.
Mein Herr.
Du kennst mich wohl. Ach, lebe wohl. Bye bye, mein Herr. Auf Wiedersehen, bye bye, mein Herr.
Matmazel. Yok, dur. Heh. Berna'cığım podyumu bir kapattın, bir kapattın.
Ne mutlu bana, teşekkür ederim.
Evet, gerçekten iddia ettiğin kadar şahane. Neredeyiz? Bu kabareyi nerede izledik?
Ee, kabarenin pop art versiyonunda.
Evet.
<laughs> Liza Minnelli'nin canlandırdığı Sally Bowles karakteri için audition'dayım.
Audition'dasın. Peki gel bakalım. Simge.
Bayıldık. Herkes ağzı açık bir şekilde seni izledi.
Çok teşekkür.
Herkesi izledim seni izlerken. İnanılmaz.
Çok teşekkür ederim.
Ben büyülendim yani. Şöyle kaldım en son alkışlarken.
Çok kibarsın. <laughs>
Müthiştin. Tebrikler.
Çok teşekkürler.
Neslihan.
E, provalarına denk geldim geldiğimde ve geldiğimden beri sadece bu sahneyi bekliyordum. En sona kaldı. Sonunda gördüm. Muhteşemdi. Merak ediyorum yenilerini.
Çok teşekkür.
Aslı.
Dans var değil mi sende yani? Dansçılık var.
Ee, teknik olarak yok.
Ama
Alaylı olarak var. <laughs>
ya bir dans geçmişin var mıydı? Herkes
Eğitim anlamında mı?
Eğitim anlamında yok,
Eğitim
yok yok o
hayır.
mi?
zaten dansçı kardeşleriyle dansçı dediler de.
Ee, evet ama yani teknik anlamda bir eğitimimiz yok.
Ha tamam. Okey.
Yani bale olsun ya da herhangi bir klasik.
Bayıldım.
Aa, teşekkürler.
Yaşa.
Ama balerin bir arkadaşım çalıştırdı beni. Ona da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Güzel. İnci'den son yorum alalım.
Müthiş.
Çok teşekkür ederim.
Müthiş. İkonlara mı girerdi ama acaba bu? Müthiş,
Ee,
Çok iyi bir hafta geçirmediğim için dedim güçlü bir giriş yapayım.
çok güzel. Yaşadım resmen sahneyi.
e, güzel bir soru.
Bir final yapayım.
İkonlara da girebilir tabii ki. Ama e, kabare dediğimiz zaman sadece Liza Minnelli de değil. E, onu da düşünmekte fayda var. Bir Broadway'in bütününden çıkarabiliriz ikonları eğer bakarsak.
Ben onu gördüm, çok yaşadım. Hı hı.
Ama biz burada bir kabare gördük. Bir dans şov gördük. Hazır mısın?
Hazırım.
Bol şans.
Teşekkürler.
Hoş geldin Berna.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Son olarak hakikaten muhteşem oldun.
Çok teşekkür ederim.
Ben seni hafta içinde böyle bir küçücük şey yapmak istedim.
İnşallah.
Bir dans et falan. Sen bana şey söyledin. Bütün hazırlamak lazım.
Evet.
Koreografi hazırlamak lazım. O zaman dans ederim. Ve yaptın. Yapacak bir şey yok. On.
Ya.
Come to the cabaret. Bu sensin. Yani tamamen harika bir kabareydi. Liza Minnelli'den <laughs> belki daha iyiydin diyeyim. Hadi hakkınızı yemeyeyim. Ama bu sensin. Yani senden böyle şeyler çıkmalı. Ve sen kendini yansıttığın zaman da çok başarılı oluyorsun. Yıldız da koyayım mı?
Lütfen. <laughs>
Vallahi ben kendimi tutamadım arkadaşlar. Bunun anlamı nedir bilmiyorum ama iki tane <laughs> yıldız koydum.
O zaman.
Berna, mesleğim icabı yurt dışına gitmek mecburiyetindeyim. Bir tanesi de Paris'tir. Les Halles'de bir tiyatroya girmiştim. Kabare var demişlerdi. Şu anda her şeyi unuttum ve sanki Les Halles'deki o tiyatroda kabareyi seyrediyormuş gibiydim. Harikasın. On kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
İşte o kırmızı kafalı, kırmızı başlıklı kızdan bunu bekliyorsun. Ee, bir de şunu gösterdin. O kadar kapalı bir kıyafet var ki aslında bir tulum var üstünde. Sadece jartiyer çorabı var. Ee, dikkat çekmek için illa abiyeye, açmaya gerek yok. Artı bu karakterde zaten bu maskülenlik ve benim için Liza Minnelli dünyanın en çirkin ama <laughs> en dikkat çeken kadını. Bir sürü insan için galiba öyle. Onda zaten hiçbir şey fazla durmuyor. O da sen de o karakterde o kadar güzel kostümünü sınırlandırmışsın ki gene onu tebrik ediyorum. Bak şu an üstünde bornozunla duruyorsun. Ağzım açık kaldı. <laughs> Bir süre böyle bir Öykü'ye bakıyorum. Dönüp Ivana'ya, Hande'ye bakıyorum. Bir kendimi tokatlıyorum. Sonra Hatice'ye bakıyorum, kendime geliyorum sana bakışından. <laughs>
Hatice'ye bakıyorum, şıpadak geliyor aklıma.
Ne dedi ha Hatice?
Şıpadak geliyor aklıma bir an.
Ve eee,
Sonunda spagetti oldu.
Spagetti.
bu bu puanı vermekten eee, en keyif aldığım an on.
Berna ne yaptın? Gecenin en güzel şovu en sona kalmış.
Çok teşekkür ederim. Gurur duydum.
Gerçekten muhteşemdin.
Çok sağ olun.
Bornozun, şapkan, makyajına kadar hepsi efsane. O yüzden ben de kocaman bir on.
Teşekkürler.
Harikasın.
Berna'cığım yerine geçebilirsin.